Özge bir sevda bu akşam arşı minhac eyledi. Özge bir sevda bu akşam arşı minhac eyledi. Sezdi gül gül yangın aşık, yâre mirac eyledi. Sezdi gül gül yangın aşık, yâre mirac eyledi. Böyle bir vuslat ne devlet, canu canan göz göze. Böyle bir vuslat ne devlet, canu canan göz göze. Hem de Ebru'dan Habibim Mehlika tac eyledim. Hem de Ebru'dan Habibim Mehlika tac eyledi. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Anda idi hilati, gözü gevher yüzü ak, gözü gevher yüzü ak. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir anda vara gele, nice bir yıllık yola bir anda vara gele. Yunus eydür kim ola, o Muhammed'dir mutlak, o Muhammed'dir mutlak. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidil kainat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salavat.
Allahümme salli ala
Söyleşurken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam. Oldu ol şahı cihanı ol zaman, Sidre'den gitti ve götürdü hemen. Bir feza oldu o demde runuma, ne mekan var Ne arzu sema. Kim ne halidir ne malı ol mahal. Aklı fikretmez o ali fehmuhal. Refelup ol şaha yetmiş bin hicab, nuru tevhid açtı vecihinden nikab. Her birisinden geçerken ile bu emrolundu ya Muhammed gel beru. Gel Habibim, gel Habibim, sana aşık olmuşam. Cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradın var ise idem reva, eyleyem bir derde bin türlü deva. Hak Teala'dan erişti bir nida, ya Muhammed ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim ey Habib, cennetimi onlara kıldım nasip. Ey Habibim nedir ol kim diledin, bir avuç toprağa minnet eyledin. Ben sana aşıkı olacak ey Latif.
Senin olmaz mı dü alem eşşerif? Zatıma mirad edindim zatını, bile yazdım adım ile adını. Hem dedi kim ya Muhammed ben seni bilirim, görmeye doymadın beni. Sen ki mirac eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldın namaz. Tarfetul ayn içre ol fahri cihan, Ümmanın evine geldi hemen. Her ne vaki oldu ise serteser, cümlesin ashabına verdi haber. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmet kıldığımız izzet yeter. Ya ilahi ol Muhammed hakkı için, ol şefaat kâni Ahmet hakkı için, sırrı Furkan nuru azam hakkı için, Kudüs-ü Kabe Merve Zemzem hakkı için, aşk odundan ciğeri püryan için, derd ile kan ağlayan giryan için. Ya ilahi sakla kıl imanımız, verelim iman ile ta canımız. Sana layık kullar ile hemdem et, ehli derdin sohbetine merhamet et. Hem Süleyman'ı fakire rahmet et, yoldaşın iman mekanın cennet et. Ya İlahi kılma bizi zallin. Bu duaya cümleniz deyin amin, amin. Ümmetimden razı olsun ol mu'in. Rahmetullahi aleyhim ecma'in.